Dahdah ismindeki sahabi peygambere geldi, dedi ki ya Resulallah, Allah bizden borç mu istiyor? Evet dedi, Allah bizden borç. Peki karşılığı nedir dedi. Dedi ki karşılığı cennettir. Hemen dedi ki ya Resulallah, benim altı yüz hurma ağacının olmuş olduğu bir bahçem var. Ben bunu Allah'a borç olarak vermek istiyorum. Nebi Aleyhisselam bunu kabul etti. Aldı Nebi Aleyhisselam bahçesine geldi. Bahçesinin ötesinden daha bahçeye girmedi. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Bahçeye girmedi. Çünkü niye? Artık ondan çıktı. Bahçenin ötesinde Ummu Dahdah, Ummu Dahdah diye bağırdı. Buyur dedi, çık dedi, artık burası bizim değildir. Ne oldu? Ben Allah'a borç olarak verdim. Karşında Allah cennette bana bunu kat kat üstün olarak verecek. Çık dedi, eşyalarını topladı hanımı çıktı. O bahçenin hepsini verdi. Sonra Nebi Aleyhisselam dedi ki ben dedi cennette Ebu Dahdah Allah Azze ve Celle'nin güzel bahçelerin, salkımların böyle yerlere değmiş olduğu bahçelerin hazırladığını görüyorum dedi. Allah'ın Ebu Dahdah'a böyle hazırlık yaptığını görüyorum.